Sevgili İkizler Burçları ve sevgili Yengeç Burçları, şimdi sizlerin haftalık kahve ve melek falı yorumlarına geçmek istiyorum. Melek kartlarıyla, deniz kızı ve yunuslar kartlarıyla destek vereceğim. Sevgili İkizler Burcu kardeşlerimden başlamak istiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor 7 Haziran 13 Haziran haftasında. Şöyle bir bakalım sevgili İkizler Burcu kardeşlerime. İnşallah hayırlar olur. Bak kısmete görüyor musun? Her yerden dökülüyor. Kısmetin dökülüyor. Bir peri kızı görüyorum hayırlısıyla. Aşkta başarı, işte başarı. Sanki yurtta sulh, cihanda sulh der gibi her yerde aşk, evde aşk, sokakta aşk, dışarıda aşk. İkizler Burçları, hakikaten aşkın en güzel halini yaşayacaksınız. Ruh eşini bulma ihtimaliniz kuvvetli ya da partnerinizle barış yapıyorsunuz. Burada çok güzel bir genç kız, fazla saçları uzun değil ya da topuz yapmış gibi gösteriyor. Uzun boylu ve ince yapıda, böyle kabarık bir elbise giymiş, kesinlikle ruh eşini bulmuş gözüküyor. Nişana hazırlanıyor, duygusal olarak hazırlanıyor, sosyal olarak hazırlanıyor. Sanki kendisi bir elbise provası deniyormuş gibi bir nişan olacak sevgili dostlarım. Ama yüreğinde bir kabartı var. Sanki bu erkeğin ailesi mi istemiyor? Yani erkek tarafı bir sıkıntı mı çıkartıyor, kız tarafı bir sıkıntı mı çıkartıyor? Bir kirpi görüyorum. Sanki bir düşmanlık, bir kötü söz ama sevenler ayrılmasın diyorum ve özellikle bu genç kız çok hevesli gözüküyor. Sanki yurt yuva kurmak onu böyle farklı bir boyuta taşıyacakmış gibi çok fedakarlık yapmış, ilişkisinde fedakarlık yapmış veya işte her türlü konuda kendisi böyle özverilerde bulunmuş gözüküyor. Burada erkek tarafı, evet erkek tarafı biraz sıkıntı yaratıyormuş gibi. Aynı zamanda erkek fazla uzun boylu değil, takım giyiyor. Düşünceli geldi böyle, biraz kıza göre de yaşça fazla olabilir ama erkek düşünceli ve özellikle işle ilgili düşünceleri var. İşte birileriyle sanki sürtüşmüş gibi iş sorunlarını eve taşıyor. Sevgili İkizler Burcu kardeşim, dikkat edin. Eğer bir erkek ya da kadın işiyle ilgili sorunları eve taşıyorsa o evde kavga eksik olmaz. Lütfen eğer böyle bir eşiniz varsa, böyle bir partneriniz varsa onu yola getirmeye bakın. Yoksa evdeki tatsızlığın tek sebebi odur arkadaşlar.
Kalabalıklar görüyorum. Küçük büyük kalabalıklar, hayırlı haberler alınacak. Burada biriniz sevgili İkizler Burcu, birisi ya da siz bir köpek alabilirsiniz, besleyebilirsiniz. Hayırlı olsun diyelim. Çok güzel gülen mutlu bir köpek gördüm. Golden cinsi öyle benziyor. Şimdi burada bir çarşaf görüyorum. Çarşaf daima yol ve iş yeridir. İş yeri kurmaktır. Gerçekten bir iş yeri kurabilirsiniz, bir ticarethane kurabilirsiniz ve o da sizi fazlasıyla mesut ve bahtiyar edecektir arkadaşlarım. Şurada bir gerdanlık görüyorum. Birisine bir gerdanlık hediyesi alınabilir. Ve şöyle bir şey var dostlarım. Gerdanlık hediyesinin arkasından bir genç kız kendini çok güçlü, mutlu ve aynı zamanda kabul görmüş hissettiği için o da yüreğinden bir gül çıkartıyor, sanki kalabalık bir aileye veriyor. Bir kadın erkek ilişkisinde denge sağlanmış gözüküyor. Bu hafta barış var. Kadın ya da erkeğin ailesinden kabul var ve ikizler burçlarına evlenme teklifi var. Yolları kat edeceksiniz. Önemli bir eşya alabilirsiniz eve veya araba alabilirsiniz. Ufak da olsa bir araba alacaksınız hayırlısıyla. Güle güle kullanın diyorum. Güzel bir döneme girmişsiniz. Güzellikler, iyilikler sizden yana gözüküyor. Şimdi şurada arkadaşlar bir olay sizi teğet geçiyor. Sanki bir namlu bir tüfek, yani tüfek namlu haberdir, dedikodudur. Gerçekten bu dedikodunun içinden siz teğet geçeceksiniz ama gerçekten sevgili İkizler Burcu, seni bu dedikoduya alet etmek isteyenlerle bir daha konuşma. Çünkü seni çok yoruyorlar. Psikolojik anlamda yoruluyorsun. Sinir bedenine vuruyor, dişlerini sıkıyorsun, dişlerin, kemiklerin, her yerin sızlıyor sevgili İkizler Burcu. Lütfen bu kötü niyetli insanların arasında bulunma, onlardan ayrıl ve git derim. Şimdi şurada yollar yapılıyor, bir işe yeniden başlanıyor ve bir civciv görüyorum. Evlat sahibi olabilirsin ya da bereketin artabilir sevgili arkadaşım. Evet, bunları yoluna koymayı başarıyorsun.
Şimdi burada arkadaşlar saat görüyorum. Sevgili İkizler Burcu, zamanla yarıştığını görüyorum. Zamanın akışına güvenmen gerekiyor. Başörtülü bir kadın, yaşlıca biraz kilolu başörtülü bir kadın bir erkekle görüşüyor. Sanki kızımın peşini bırak dermiş gibi ya da bana işte neden aksama oluyor onu söyle dermiş gibi bir durum var. Bir kızın annesi üzgün gözüküyor, bir erkekle konuşabilir ya da ona içini dökebilir. Yani kızının sevgilisine içini dökebilir. Hayırlısı olsun. Kocaman bir deve geldi, kapınıza oturdu ve ev sahibi olacağınız, ticarette başarılı olacağınız ya da bir şeyler için sabit noktada kalacağınız gösteriliyor. Belki kiracıydınız, sık sık ev değiştiriyordunuz, artık kendi eviniz var. Ya da artık böyle farklı şehirlerde yaşıyordunuz, artık bundan sonra güzel yerleşik bir düzene geçişiniz var. Evet. Sevgili arkadaşlar, melek kartlarına geldiğimde, evet, İkizler burçları. Şimdi çok çalıştığını, çok yıprandığını ve biraz dinlenmen gerektiğini söylüyor meleklerin. Biraz dinlenerek kendine zaman ayır. Hastalandığın, yorulduğun, belki de bir şeylerin pişmanlığını yaşıyorsun İkizler Burcu. Şu anda dinlenme vakti gelmiş. Biraz tatil yapacağını görüyorum. Ya kırsal kesimde ya deniz kenarında bir tatil yapıyorsun. Bu tatil sana çok iyi gelecek. Atılım yapacağını ve yeni adımlar atacağını görüyorum. Gerçekten hazine sandığı sana diyor ki beklemediğin bir anda talih kuşu gelip senin de başına konacak. Gerçekten maddi bolluk var. İkizler burçlarına varsa paraları altın almalarını öneriyorum. Yoksa evrensel sistemden istesinler ve kendini almaya aç. Şimdi biraz sonra bir bolluk çalışması yaparız sevgili dostlarım. Çıtayı yükseltmen gerekiyor. Bazen çok mütevazi olmak büyük zarar verebilir insanlara. Tamam, bereket iyidir, mütevazi olmak iyidir ama fazla verici olduğunuzda da bir şeyleri kaybedebilirsiniz. Yıldızını yükseltmek istiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Burada diyor ki çıtayı yükselt.
Ve kendini almaya aç. Kendini almaya açtığında her şey yoluna giriyor. Maddi boyutu ve aynı zamanda nakit sorunu çözülüyor. Maddi boyutta düzelme var, nakit sorunda çözülme var ve psikolojik anlamda hem de toplumsal anlamda çıtanı yükseltmen gerekiyor. Evet, şimdi sevgili baş melek Jofiel, lütfen hayatıma giren güzellikleri görebilmemi sağlayın. Güzel altınlara, güzel takılara ve güzel paralara, güzel bir yaşama sahip olmamı sağlayın. Teşekkür ederim. Güzellik meleği sevgili Jofiel. Bunu diyebilirsin sevgili dostlarım. Geliyorum Yengeç Burcu kardeşlerime. Bakalım Yengeç burçlarında neler var? 7 Haziran 13 Haziran arası şöyle bir baktığımda sevgili arkadaşlar, Yengeç burçlarının bir takım kalplerinde yaralanma, kalplerinde kararma ve bazı sağlık sorunları ya da psikolojik sorunlarından dolayı yaralanmaları söz konusu. Yardım almak istiyorlar, ikili ilişkilerde şifalanmak istiyorlar. Yeni aşklar, yeni mutluluklar ve huzurlar onunla olacak, onlarla olacak. Şimdi şöyle bir şey var burada arkadaşlar. Birisi böyle bir direğin üzerine çıkmış bir köpek görüyorum. Köpek sadık bir dosttur. Arkadaşlar, sevgili yengeç burçları, sadık bir dostunuz, eşiniz, partneriniz çok zor durumda. Kendini yalnız hissediyor. Ona destek vermek zorundasınız. Ona yardım etmek zorundasınız. Hem maddi boyutuyla hem de böyle, nasıl diyeyim, ruhsal boyutuyla bir yardıma ihtiyacı olan dostun var. Sadık bir dostun, partnerin. Ona yardım edeceksin. Sen de rahatlayacaksın. Onun da rahatladığını göreceksin. Bir yanardağ görüyorum. Volkan böyle patlamış ve lav saçıyor sevgili arkadaşlarım. Sanki bir şeyler senin canını sıkmış. Lav saçıyor diyorum. Hani lav saçmak ne demek? Birileri gerek korku enerjisiyle gerek kabalıkla senin üzerine gelebilirler. 3 kişi olabilir bunlar. 3 veya 3'ten fazla. Biraz canını sıkacaklar ama sen onları geri püskürteceksin. Aynı zamanda seni destekleyen insanlar da var.
Yengeç burçlarının gerek Oğlak, gerek Kova ve Başak burçlarıyla ilişkilerinde ilerlemeler kat edecekleri bir haftadalar. Gayet sıkıntıyı atlatmış gözüküyorlar. Bir kutlama yapabilirler. Yani farklı bir boyutta bir arkadaşın doğum günü olabilir, bir iş yerinde açılış olabilir. Bunu değiştirme fırsatı bulacaklar. Şimdi yumurtalıklarıyla ilgili bir sorunlar yaşayabilirler. Hayata pencereden bakıyorlar. Hayatın içine girmeleri gerekiyor. Hayat bir penceredir. Hani baktım geçtim. Herkes bir farklı manzara gördü geçti gibi söylemler de var. Doğrudur ama bu aralar hayat sana pencereden bakma değil, olayın içine gir diyor. Sahada ol diyor. Gerçekten sahada olduğunda kazanacaksın. Karaciğerinle ilgili sorunlar yaşayabilirsin, çözeceksin ve bir ağaç kütüğü görüyorum. Kaba saba bir adamla yaşadığın tartışmanın arkasında sevinç var. Sen yeniyorsun. Bir mahkemelik olayın olabilir, resmi bir evrakın olabilir. Bakın onu da çözeceğin kesin sevgili arkadaşım. 3 vakte kadar güzel ve iyi haberler senden yana oluyor. Haydi bakalım değişimi kucakla. Şöyle 2000 lira kadar bir para girişi olacağını, bunun da seni mutlu edeceğini söyleyebilirim. Bu hafta aniden 2000 lira kadar geliyor ve bir taksidini mi ödüyorsun, bir sıkıntını mı aşıyorsun, seni de çok sevindiriyor, ilaç gibi geliyor. Bakalım neler söylüyor melek kartlarım. Şimdi bir kere sükunet diyor. Ne diyor? Gevşemeye, sakinleşmeye ve yalnızlığından keyif almaya zaman ayırarak çok ihtiyacın olan kişisel bakımın zevkini çıkar. Bu hafta sevgili yengeç burçları sükunetle hareket edeceksiniz. Bir kuaföre gidip saçınızı yaptırabilirsiniz. Bir nasıl diyeyim, bir güzellik salonuna gidip masaj yaptırabilirsiniz. Bir tırnak, manikür, pedikür yaptırabilirsiniz. Kendine zaman ayır, kendine bakım yaptır ve kendini böyle ödüllendir diyor. Yani kendini çok ihmal etmişsin, ödüllendirmen gerekiyor. Bir dilek tut diyor. Bu bir sihirli an.
Bir dilek tut ve tezahürünün keyfini çıkar. Biraz sonra dilek tutacağız. Çünkü dilek tutmamızı istiyor tek boynuzlu atlarımız ve perilerimiz. Korunmaya ihtiyacın var. Bakınız, yeni ay döngüsünde bir korunma ve korunma, kullanmaya ihtiyacın var. Yeni ay döngüsü var burada, görüyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Gerçekten yeni ay döngüsü sana iyi bir korunma sağlayacak. Ve yaşamını basitleştirdiğinde evinde dengeyi kuracaksın. İş yaşamında dağınıklığa son vereceksin. Zihnin dağınık olabilir. Bir şeyleri erteleyebilirsin. Bahaneler üretebilirsin. Bunları yapma. Kendini geliştir diyor ve anne şifası diyor sevgili yengeç burçları. Tam da sana göre anaç yengeç burçları. Erkek de olsalar hep onlar anaçtırlar. Annene karşı duygularını iyileştirdikçe arzuların daha hızlı ve doğru bir şekilde tezahür eder diyor sevgili dostlarım. Gerçekten tezahürün keyfini çıkartacaksın. Bir dilek tut gerçek olduğu sözü gerçek olacak. Sevgili Allah'ım ve sevgili meleklerim, lütfen yüreğimdeki dileğin olduğunu bilmemi sağlayın. Yüreğimdeki dileğin isteklerimin bile ötesinde bana geldiğini bilmemi, onu almamı, kabul etmemi sağlayın. Teşekkür ederim. Meleklerinizden dileğinizin gerçekleşmesi için her neyse onu isteyin. Hayallerimin bile ötesinde dileklerim gerçekleşiyor diyebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Dostlarım, bu videomda İkizler ve Yengeç Burcu kardeşlerimin haftalık kahve falı ve melek okumalarını yaptım. Eğer bana ulaşmak isterseniz WhatsApp hesap numaram 0546 481 35 06. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.